Eğer ordu bunların hiçbirini istemeseydi onlar için yerimiz olmazdı.
Ayaklanmanın 12 gününe girdik ve İran'daki durum resmen kontrolden çıktı. Artık sadece sokaklarda sloganlar görmüyoruz, polis karakollarına saldırılar, komutanların gündüz vakti vurulması ve şehir meydanında bayrakların yakılması gibi olaylara tanık oluyoruz. Ayetullah interneti kesmeye hazırlanırken Amerika Birleşik Devletleri net bir mesaj gönderdi. Öldürmeyi bırakın, yoksa sizi durduracağız. İşte sahadan son gelişmeler. Giderek daha fazla şehir devrime katılıyor. Son 24 saat içinde ülke genelinde gerçekleşen protestolarda ve protestoların büyüklüğünde belirgin bir artış yaşandı. Şu anda İran sosyal medyasında viral olan bir klipte kanlar içinde bir yüzü olan kadın bir protestocunun artık korkmadığını haykırdığını görebilirsiniz. Bir bakın. Bu tür klipler giderek daha fazla insanı sokaklara döküyor. İnsanlar artık bir değişim zamanı olduğunu fark ediyorlar. Ve bu protestoların ülkede daha önce gerçekleşenlerden farklı olarak kendine özgü bir yanı da var. Bu seferki protestolar daha merkeziyetsiz ve coğrafi olarak daha dağılmış durumda. Giderek daha fazla küçük kasaba ve şehir işin çoğunu üstleniyor ve bu da rejimin bunu kontrol etmesini zorlaştırıyor. Ve protestoların büyüklüğü her geçen gün arttıkça bu durum diktatörlük için tehlikeli hale geliyor. Bazı siyaset bilimi raporlarına göre bu protestolara katılım oranı kritik %4 eşiğine ulaşıyor. Bu genellikle çöküşü tetiklemek için yeterli kabul ediliyor. 4 sayısı küçük görünebilir ama unutmayın, İran 90 milyonluk bir ülke. Bu da demek oluyor ki nüfusun %4'ü 36 milyon insanın protesto etmesi demek. Bu herhangi bir hükümet için, hele ki bir diktatörlük için korkutucu bir manzara. Tabii tüm bunlarla ilgili önemli bir uyarı var. Şeffaf olmayı pek sevmeyen bir ülkede protestocu sayısını doğrulamak imkansız. Ama bazı raporlar görüyoruz ve birçok şehirde güvenlik güçlerinin tamamen bunaldığına dair bazı görüntüler izliyoruz. Görüntülerin çoğunda protestocuların güvenlik güçleriyle sadece taşlarla mücadele ettiğini görüyoruz. Ve ekranda gördüğünüz bu görüntüde de olduğu gibi birçok durumda taşlar aslında mücadeleyi kazanıyor ve güvenlik güçleri bölgeden kaçıyor, bazen de şehirden kaçıyorlar. Bunun sonucunda birçok farklı büyük şehrin aslında özgürleştirildiğine dair haberler alıyoruz. İşte İran'ın ikinci en büyük şehri olan ve 4 milyon nüfusa sahip Mossad'ın protestocuların ilerlemesiyle birlikte aslında özgürleşmeye yaklaştığını söyleyen bir rapor var.
Ayaklanmanın en sembolik videolarından biri aslında dün gece bu şehirden çıktı. Bu videoda protestocuların İslami rejimin bayrağını indirip şehir merkezinde parçaladıklarını görebiliyoruz.
Buna bir bakın. Beşar Esad'ın bayrağını alıyoruz.
Aynı şehirde başka bir görüntüde protestocuların İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun paramiliter gönüllü gücüne ait bir otobüsü ateşe verdiğini görüyoruz. Bu, esasen Ayetullah'ın herhangi bir protestoyu bastırmak için kullandığı ordu. Daha sonra aynı şehirde protestocuların bir dini okula saldırıp binayı ateşe verdiğini gösteren başka bir görüntü ortaya çıkıyor. Birçok İranlı bu okulları sorunun kaynağı olarak görüyor. Çünkü çoğunuzun zaten bildiği gibi İran bir teokrasi ve bu dini okulların birçoğu temelde gelecek nesilleri beyin yıkamak için hükümetin bir kolu haline geldi. Şimdi işlerin ilginçleştiği yer burası, çünkü bazı dini liderlerin, bazı din adamlarının da protestocuları desteklediğini ve Ayetullah Hamaney'in devrilmesi çağrısında bulunduğunu görüyoruz. Buna bir kulak verin.
Bu katil suçlu hükümete karşıyım. Allah bu ülkeyi İran milletine, İran'a ve dine zarar veren bir sefaletin içine atan Humeyni'ye lanet etsin. Tüm insanların ayağa kalkıp bu kötü niyetli, katil hükümetin yapısını parçalamaları farzdır. Allah Humeyni'ye ve Hamaney'e lanet etsin. Allah Humeyni'ye ve Hamaney'e lanet etsin.
Humeyni ve ailesi.
Teşekkür ederim Hacı.
Humeyni'ye ölüm, Humeyni'ye ölüm.
Evet, evet, evet.
Humeyni'nin mezarına tükürürüm.
Aferin, aferin, aferin.
Dün ayrıca protestocuların komutan Hüseyin Süleymani'nin heykelini yıktığı bir videoyu da gördük. Çoğunuzun hatırlayacağı gibi bu komutan, Başkan Trump'ın 2022'de insansız hava aracıyla suikast düzenlediği kişiydi. Şimdi ülkedeki havanın ne kadar değiştiğini göstermek için ekranınızda bu komutanın 2020'de öldüğünde düzenlenen halka açık cenaze törenini görebilirsiniz. Gerçekten de çok sayıda insan törenin yapıldığı ana mekana geldi ve daha da fazla insan kendi şehirlerinde katıldı. İnsanlar gerçekten ağlıyor, slogan atıyor ve onu destekledikleri için ve öldüğü için bağırıyorlardı ama şimdi onun heykellerini yıkıyorlar.
İran şehirlerinin ülke genelinde isyan etmesinin tam nedeni bu. Burada Karak şehrini görebilirsiniz. 15 milyonluk bir nüfusa sahip ve protestocular tarafından özgürleştirilmiş gibi görünüyor. Bu, ülkedeki üçüncü en büyük şehir ve şimdiye kadar özgürleştirilenler arasında açık ara en büyüğü. Aynı zamanda İran'ın sanayi merkezlerinden biri. Tahran'ın batısında yer alıyor ve Tahran'ı Hazar Denizi'ne bağlayan önemli bir ulaşım merkezi. Ve tabii ki önemli bir uyarı. Yine şehrin hala özgür olmadığına dair bazı haberler de var. Çatışmalar hala devam ediyor ve devam eden çatışmalara ait görüntüler görüyoruz. Fakat bu görüntülerin tam olarak ne zaman çekildiğini bilmiyoruz. Buraya bakın. Göstericilerin İran güvenlik güçleriyle çatıştığını görebilirsiniz. Ve sonra dün ortaya çıkan en şok edici kliplerden birine geliyoruz. İran'ın Sahar şehrinde bir polis karakolu komutanı gündüz vakti silahla vurularak öldürüldü ve bu eylemi gerçekleştiren grup aslında görüntüleri yayınladı. Bu grup İranlı Beluç grubu olan Casar el-Ud. YouTube'da gösteremeyeceğimiz görüntüler yayınlandı. Bu görüntülerde bir arabada yolcu bakış açısından olayı ve avtomat Kalaşnikova 47'yi görebiliyoruz. Araba, komutanın olabileceği başka bir araca yaklaşıyor, avtomat Kalaşnikova 47 ateşleniyor ve ardından araç uzaklaşıyor. Netflix'te Narcos izliyormuşuz gibi geldi ama şu anda İran'daki gerçek bu. Sorun şu ki, gelen haberlere göre rejim korkunç bir şeye hazırlanıyor gibi görünüyor. Şimdi bunu söylememin nedeni yarının 12 gün olması. Aslında siz bu videoyu izlerken muhtemelen protestonun 12 gün efki olmuş olacak. Şimdi bu birçok insan için sembolik bir nokta olabilir. Çünkü hatırlayacağınız üzere geçen yıl gerçekleşen İsrail-İran savaşı tam olarak 12 gün sürmüştü ve bu yüzden 12 gün savaşı olarak adlandırılmıştı. İranlılar için, özellikle de rejim için birçok sorun bu savaş yüzünden başladı ya da sanırım bu savaşla birlikte daha da kötüleşti. İnsanlar İran güçlerinin İsrail'e karşı duracak hiçbir yeteneği olmadığını gördü. Ve bu, meşruiyetini İsrail'le savaşabilecekleri iddiası üzerine kurmuş bir hükümet için çok kötü bir haber. Bu yüzden en azından çıkan haberlere göre İslami rejimin ülkede tam kapsamlı bir internet kesintisine hazırlandığı görülüyor. En azından 12 gün için. Dinleyin, bu İran'ın eski şahının oğlunun yayınladığı mesaj.
Sevgili yurttaşlarım, bugün çarşamba, 7 Ocak İran genelindeki varlığınız eşi benzeri görülmemişti ve bu, yarının planı için bir hazırlık ilanıdır.
8 Ocak Perşembe 20.00'da yapılan çağrı. Tabii ki rejimin derin bir korku içinde olduğu ve bir kez daha interneti kesmeye çalıştığına dair bize raporlar ulaştı. İletişimimizin kesilmeyeceğini bilin. İster İran'daki yüz binlerce Starlink cihazı aracılığıyla, ister İran International ve Minodo televizyon ağları üzerinden olsun. Ama rejim böyle bir hata yapar ve interneti keserse, bu zaten varlığınızı sürdürmeniz ve sokakları ele geçirmeniz için başka bir çağrı olur. Bu şekilde bu rejimin tabutuna bir çivi daha çakmış olacaksınız, zafer sizin olacak. Yaşasın İran şimdi.
Bu, daha önce İran'da protestolar olduğunda tam olarak olan şeydir. Ekranınızdaki ekran görüntüsünden de görebileceğiniz gibi. İran son birkaç on yılda birçok protesto yaşadı ve her seferinde maalesef rejim hayatta kaldı. Peki nasıl hayatta kaldılar? Acı gerçek şu ki, teokrasi son derece acımasız ve hala bu teokrasiyi destekleyen çok sayıda insan var. Bu da demek oluyor ki işler kontrolden çıktığında interneti kapatıyorlar ve acımasız bir katliam başlatıyorlar. Ayetullah'ın şimdiye kadar iktidarını sürdürmesinin tam olarak yolu bu. Tabii ki bu sefer de kesin olacağı anlamına gelmez ama bunu aklımızda tutmalıyız. Şimdi burada bu sefer mevcut olan ve teokrasinin önceki baskılarında olmayan iki farklı şeye dikkat çekmek istiyorum. Birincisi tabii ki Starlink sayesinde rejimin interneti kapatması çok daha zor olacak. Şimdi bazılarınız bunu zaten biliyor olabilir ama Starlink doğrudan uydudan internet sağlayabilen yeni Elon Musk şirketi, temelde telefonlarımızda olduğu gibi. Bu da demek oluyor ki herhangi bir kabloya ya da telle bağlı olmanıza gerek yok. Ama ihtiyacınız olan şey bir Starlink terminali. Terminali açıyorsunuz, uyduya bağlanıyor ve işte artık Wi-Fi'niz var. İran yasaları konusunda uzman değilim ama bildiğim kadarıyla İran'da Starlink terminallerinin satılması yasa dışı. Ama biliyoruz ki yaklaşık binlerce, belki de on binlerce terminal kaçak olarak ülkeye sokulmuş durumda. Bu yüzden güvenlik güçlerinin interneti tamamen kapatmasını zorlaştırmalı. Ve ikinci şey ki tabii ki daha büyük olanı Amerika Birleşik Devletleri. Son 2 hafta içinde Başkan Trump, İran güçleri masum protestocuları öldürmeye başlarsa müdahale edeceğine dair birçok kez kamuoyuna açıklama yaptı. Şu an öldürmeler sürüyor. Aslında sivil toplum kuruluşlarının kamuya açık raporlarından biliyoruz ki İran güçleri şimdiden yaklaşık 30 ila 35 kişiyi öldürdü.
Ama eğer bu sayı önemli ölçüde artarsa Amerika Birleşik Devletleri'nin müdahil olma ihtimali de çok artar, belki İsrail'in müdahil olma ihtimali de artar ya da sadece İsrail'de müdahil olabilir. Aslında daha dün gece 8 Ocak'ta Beyaz Saray'dan biri İran International'a Amerika Birleşik Devletleri'nin İran protestocuları öldürmeye başlarsa karşılık vereceğini söyledi. Yani bu kesinlikle başkanın şu anda kamuoyuna yaptığı açıklamaları doğrulamış oluyor. Amerika'nın müdahalesi her zaman asker göndermek demek değildir. Bunu Venezuela'da gördük. Geçmişte de benzer başkanlarımız oldu. Libya'da Amerikan askerlerinin karaya çıkmasına gerek kalmadı. Amerikan Hava Kuvvetleri protestocuların hedeflerine ulaşmasına yardımcı olmak için yeterliydi. Burada da aynı durum olabilir. Uzmanlar görüşlerini paylaşıyor.
Maduro'nun yakalanmasından bu yana basında çokça okuduğumuz konulardan biri, onun yakın çevresinin Amerikan istihbaratı tarafından nasıl sızıldığıydı. Ve bu operasyonun birkaç saat içinde başarıyla gerçekleştirilmesinde kilit bir rol oynadı. Esasen Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da İsrail gibi ortak devletlerin İran'da böyle bir kapasitesi var mı? Bu büyük bir soru işareti. Ama 2025 yazında yaşadığımız 12 günlük savaşa bakarsak açıkça İsrail. Kesinlikle Amerika Birleşik Devletleri'nde eminim İran rejiminin içinde pek çok göz ve kulakları vardır. Aksi takdirde başardıkları türden hedefli suikastleri gerçekleştiremezlerdi.
Başkan Trump hiçbir risk almamayı ve sahada asker bulundurmamayı, cerrahi saldırı modelini tercih ediyor. Bu nedenle onun böyle bir şeyi düşünüyor olabileceğini düşünmek mümkün.
Yani açıkça görülüyor ki İran'da dikkat edilmesi gereken çok şey var. Eğer abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Benim adım Sam ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tür videolar yapmakla ilgili sorunlardan biri, çok sayıda insansız hava aracı saldırısı gösterdiğimizde videoda hiçbir insan ya da Rus askeri zarar görmese bile ortaya çıkıyor. YouTube genellikle videolarımızı para kazanmaya kapatıyor ya da kısıtlıyor. Hatta geçen hafta YouTube'a göre 4 savaş videomuz para kazanmaya kapatıldı. İnsansız hava aracı saldırıları veya cephe görüntüleri reklam verenlere uygun olmadığı için videolar kısıtlanıyor. Ancak modern savaşın gerçeği ve Ukraynalıların hayatta kalmak için savaştığı durum bu. Bu yüzden bunların hepsini anlatmanın önemli olduğuna inanıyoruz ve bu yüzden kendi platformumuz Basics Insider'ı başlattık. Sıfırdan inşa ettik. Bu yüzden hiçbir kısıtlamamız yok. İHA saldırılarını, cephe görüntülerini ve Rus hava üslerinin yok edilmesini bulanıklaştırmak zorunda değiliz. Ayrıca sitemizde reklam da yayınlamıyoruz.
Bu sayede reklam verenler memnun değil diye kendimizi sansürlemiyoruz. Siteyi reklamlardan değil, sizin desteğinizle finanse ediyoruz. Bu tür içeriklerle ilgileniyorsanız ve videolarımızı sansürsüz izlemek, ayrıca YouTube'a yükleyemediğimiz ekstra içeriklere ulaşmak istiyorsanız kesinlikle basicsinsider.com'a katılın. Açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir veya ekrandaki QR kodunu tarayabilirsiniz. Katıldığınızda şu ana kadar yüklediğimiz tüm içerikleri ve gelecekte yükleyeceğimiz tüm videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca çalışmalarımıza ve kanalımıza destek olacaksınız. Çok teşekkürler. Benim adım Sam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.